İzninizle gidip Ali'yi ben almak istiyorum müdürüm.
Firar etmediyse git al tabii evlat.
Firar etse nereye kadar müdürüm? O istediği yere kaçsın. Ben elimle koymuş gibi bulurum adamımı. Bu iş artık benim kişisel meselem. Çok uyardım Ali'yi girdiği yanlış yollardan çıkması için. Abi sözü dinlemedi. Üzerine de elini kana buladı. Hem şu anda zanlının en yakını, müstakbel eşi burada. Belki kendisi bizi kırmayıp zanlıyı nerede bulabileceğimiz konusunda bize bilgi vererek yardımcı olabilir. Hı?
Ben malum kişiyim. Zanlıyı dün hiç görmedim. Dün geceden beri aradığımda da telefonu sürekli kapalı çıkıyordu. Yani nerede olduğunu bilmiyorum.
Hı. Allah Allah. Çok şaşırdık. Hatta şoke olduk. Değil mi çocuklar? Hı? Hadi. Önce gidip Maraz Ali'nin oto yıkama dükkanını basalım.
Baş üstüne.
Hadi hadi.
Siz burada kalıyorsunuz İdil Hanım.
Baş üstüne müdürüm.
Alo abi, iyi misin?
Şimdi beni iyi dinleyin. Ben bir süre ortalıktan kaybolacağım. Ben yokken annemle Ayşegül size emanet.
Ne oldu abi? Yardıma ihtiyacın varsa gelelim hemen yanına.
Yok. Sakın beni aramayın. Ben yine bu numaradan ulaşacağım size. Ha. Bu arada polisler sizi almaya gelebilirler.
Geldiler bile abi.
Çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Kontrol altına alın orayı. Oradan içeriye kimse giriş yapmasın. Gel Esma. Beyler kaldırın ellerinizi. Ellerinizi göreyim. Kimse kıpırdamasın. Elleriniz evet.
İçici köpek sakin, sakin, yavaş.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı lan? Ofiste silah milah var mı?
Yok.
Üstünüzde bir şey var mı? Temiz misiniz? Dönün arkanızı. Eller yukarıda. Eller ensede. Eller ensede. Ver şunu. Alo. Kiminle konuşuyordun? Sana diyorum lan, kiminle konuşuyordun? Kiminle konuşuyordun? Alo. Ulan Ali abinle mi konuşuyordun? Ali. Orada olduğunu biliyorum. Hayatında bir kez olsun Yavuz abinin sözünü dinle. Hemen gel teslim ol koçum. Böyle kaçmakla, saklanmakla olmaz. Kaçtıkça daha çok suçlu olacaksın. Ali! İnat etme! Benden kaçamazsın koçum. Nasıl olsa yakalayacağım seni. Oğlum yorma beni. Hadi. Söyle bana yerini, neredeysen gelip alayım seni. Hadi Ali. Ali hadi! Hadi bakalım beyler. Biz de merkeze gidip biraz muhabbet edelim. Ali Baba'nın çiftliğinde neler oluyormuş? Ne dolaplar dönüyormuş? Bize de anlatın biraz.
Yürü.
Ne oldu kızım? Hani sen İzmir'e annenlerin yanına gidiyordun bugün?
Bu akşam gidiyorum müdürüm. Bir gün daha İstanbul'da kalıp bazı ufak tefek işlerimi halletmem gerekiyordu.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı.
Neden çağrıyı reddettin kızım?
Önemli bir şey değildi müdürüm.
O arıyordu değil mi?
Ama siz olmasaydınız da cevap vermezdim zaten. Son olaydan sonra Maraz Ali ile aramızda hiçbir şey kalmadı. İzin verirseniz İzmir'den vazgeçip bu akşam hemen Berlin'e gidip oradaki görevime başlamak istiyorum.
Hayır olmaz. Tam tersine burada kalmanı istiyorum. Maraz Ali'yi yakalamamızda bize yardım edeceksin. Seni mutlak tekrar arayacak. Biz de sürekli olarak telefonu dinliyor olacağız. Ve sen onu telefonda meşgul tutarken biz de yerini tespit edip yakalayacağız.